Selamünaleyküm. Bugün yedi Şubat iki bin yirmi beş günlerden Cuma. Cuma saati yaklaşıyor. Ben de Ham'da Diyanet'in camisine gitmeye çalışıyorum. Şu anda tahmini olarak yerini bilsem de tam konumunu bilmiyorum. Şu anda teyzemlerin yaşadığı evin oraya geldim. Şu anda da Ali dayının yaşadığı ev. Buradan Diyanet'in camisine gitmeyi umuyorum. Bakalım biraz dolanıp buluruz herhalde. Evlerin geneli böyle bahçeli. Şurada futbol sahası varmış. Yeşillik. Çim saha. Çöpleri burada topluyorlar. Her evin böyle çatı katında odası var. Bir sürü camlar var. Çatılar çok dik. Kapatıyorum.